Merhabalar, hoş geldiniz. Parfümün nasıl giyilmesi gerektiği konusunda genişçe bir video çektim. Burada tabii ki en önemli etken bu kullandığımız malzemelerin ne yazık ki hiçbirisinin natürel olmaması, doğal malzemelerden yapılmaması. Sentetiklik ideal giyme biçimini de etkiliyor. Normalde tene sürülen, uygulanan parfüm şimdi uzmanlar tarafından mümkün olduğunca teninize dokundurmayın deniyor. Bunun nedeni sentetik malzemelerin öyle ya da böyle, er ya da geç mutlaka size bir zararının dokunacağı. Bundan modern insan ne kadar kendini koruyabilir? Tartışılabilir. Çünkü hayatımızın her alanında bu tür sentetiklerle maalesef iç içeyiz. Yani bundan kendimizi mutlak anlamda korumamız, bu tür zararları, zararlı maddeleri hayatımızda bulundurma itibarıyla sıfıra indirmemiz mümkün değil. O yüzden e, bu gerçeği de, bu kaçınılmaz gerçeği de göz önünde bulundurarak e, Oytun Erbaş'ın da dediği gibi her şeyden birazcık birazcık vücudu vücuda sokarak, vücutla tanıştırarak aslında bir bağışıklık oluşturmak da gerekiyor. Yani çok pimpirik olmaya da gerek yok. Biz bunun aşırısının çok fazla zararının olacağını bilelim. Ama kendimizi böyle hani çok büyük e, çaplı bir zarar hemencecik oluşacakmış gibi de kasmayalım. Zannederim ne dediğim anlaşılıyor. Yani bundan çünkü kaçmanın e, ne yazık ki imkan ve ihtimali yok. Şimdi burada e, şunu söyledik. Sağlıklı parfüm giyme yöntemi. En sağlıklı, en güzel, en doğru şekil nedir? Birkaç saat önceden kıyafetlerinize uygulayın parfümü, hangisini seviyorsanız. Katmanlama yapacaksanız yine aynı şekilde bir parfüm sıkarsınız. Üzerine de katman kokusunu sıkarsınız. Bakın, sıkmak diyoruz. Kavramlar önemli. Esans olsa sü- sürmek e, fiilini kullanacaktık. Elbiseye sıkıyorsunuz. Elbiseye sıktıktan sonra giyiyorsunuz işte. Yani çok farklı. Yani spreylemek, sıkmak, evet parfüm öyle yapılır ama neticede dört başı mamur bir eylemden söz edeceksek buna giyme demeliyiz. Bazıları bunu garipsiyorlar. Türkçe'de öyle bir kelime yok. Yani parfümün giyilmesi itibariyle yok. Evet yok. Biz başlattık. Yani bir şey o anda yok diye hiç mi olmayacak? Ya bu kısır bir düşünce. Yani e, hayatın her alanında karşımıza çıkan ne yazık ki ve uygulayıcılarının son derece kendilerini kısıtladığını düşünmemize neden olan bir e, düşünce. Parfüm giyilir. Parfümü bu şekilde giymenin en iyi yöntem olduğunu söyledik. Çünkü e, parfümün en iyi hali kuruduktan sonra dry down deniliyor ya, ortaya çıkıyor. Ona aşina olmamız lazım. Yani koku meraklıları olarak dipteki esas elemanların kokuyu oluşturduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir kere bu çok önemli. Yani üst nota ve orta nota bir e, gazinoda şarkıcıların sahne almasını düşünün. En son kim çıkar? Az solistler çıkar. Yani dipteki nota az solisttir. Diğerleri <laughs> birazcık fındık kıran cinsinden. Hani onlar da dinlenir. Kesinlikle bakın önemsiz değildirler ama esas önemli olan az solist. Sona kalandır. Bu gerçeği de kokuya çok rahat bir şekilde uyarlayabiliriz. Dipnota esas olandır. Dolayısıyla sizin dipnotayla haşır neşir olmanız lazım. Dipnotaya aşina olmanız lazım. Yoksa gelir geçer on dakika kokan bir koku sizi ne kadar etkiler? on dakikaya var yok yani. Çok önemli değil. Bu, bu ancak ergenleri etkileyen bir e, kokudur normal şartlarda. Ama bazı kokuların o kadar harika üst notaları yapılıyor ki şimdi bakın nereye geleceğiz. Bunu sürekli koklamak istiyorsunuz. Çok harika. Çünkü e, üst nota dediğimiz şey de tek başına en tepeye yerleştirmeyi düşündüğünüz, kurduğunuz şeyden ibaret olmuyor. Orta notadan bir şeyler alıyor, dipten alıyor, bir şeyler bulaşıyor, bulaşıyor. O kadar mükemmel bir şey çıkıyor ki ortaya sıkıldığında aman ya Rabbi. Şoktasınız. Çok harika. Çok harika. Ve siz bu aşık olduğunuz kokuyu ikide bir hissetmek istiyorsunuz, koklamak istiyorsunuz kendi üzerinizde. Ne yapacaksınız? <laughs> Şimdi başlığı bu yönde attık ya, <clears throat> parfümün üst notalarına bayılıyorsanız o zaman sabahın köründe elbiselerinize, takım elbisenize parfümü sıkarak iki saat sonra giymeyi planlayarak e, böyle bir şey yapmayacaksınız. Ya da ya da tam anlamıyla böyle bir şey yaptıktan sonra bir dostumun geçen e, bahsettiği üzere çok kaliteli insanlarla konuştuğum için böyle bir <laughs> oradan buradan aldığım şeyler oluyor ama çok harika şeyler. Diyor ki ben diyor çok önceden sıkıyorum diyor, yani kurumasını bekliyorum ama giyerken de bir tane fıs yapıyorum diyor. Üst notayı alıyor. Bu bir yöntemdir bakın ve kişisel geliştirilmiş bir yöntem. Çok önemli.
Yani burada benim size vermeye çalıştığım şey de böyle. Bir kalıp vermeye çalışıyorum, bir düşünce biçimi sunuyorum, masaya koyuyorum. Siz bunu ele alıp kendinize uyarlayabilirsiniz ki uyarlayın da diyorum. Buradaki kişisel yöntemler çok önemli. Çok çok farklı yöntemler olabilir. <laughs> Ama şunu yapmayın. <laughs> Banyoda işte girip de havaya üç beş fıs yapıp o e, sis bulutunu içerisine girip de kendinizi sosyeteden zannetmeyin. Yani bu, bu tamamen e, aç tavuğun kendini ambarda görmesi gibi <laughs> bir şeydir. Çok lüzumsuz bir şey. Yani o kadar koku molekülünün havaya gitmesi, e, berhava olması gerekmiyor. Yani dengeli hareket etmek lazım. Buradaki zaten ya bu, bu yöntemin yaygın olarak söyleniyor olması bizim hep tepedeki zenginlere öykünmemizden kaynaklı. Yani hep onlar gibi yaşamaya çalışıyoruz. Onların adetlerini mümkün olduğunca <laughs> hayatlarımıza iliştirmeye çalışıyoruz. Ama asla ve asla onlar gibi olamıyoruz. Onlar gibi yaşamlar süremiyoruz. Süremeyiz de zaten. Yani öykünmenin bir anlamı yok. Hayatlarınız sizindir. Çok iyi sahip çıkmalısınız ve özgün olmalısınız. Yani bu, bu, bu size verilen olağanüstü nimet olarak telakki etmeniz gereken şeyi öylesine güzel kullanmalısınız ki göçüp giderken, ki hepimiz öleceğiz, tatmin oldum ya Rabbi demek çok önemli. Yani mutlu bir şekilde gülümseyerek, <laughs> öbür tarafı merak ederek, hazırım diyerek gitmek çok çok önemli. Çok önemli. Ve ancak bakın böyle bir yaşam sürür, sürerseniz bunu sağlayabilirsiniz. Ancak başkalarının kuyruğu olursanız, oraya takılırsanız bunu sağlama imkanınız yok. Kendi yönteminizi geliştirin ya. Oradan dinleyin, buradan dinleyin. Tamam, çok iyidir ama nihayetinde son dokunuşu siz yapın. Siz yapın. Şimdi üst notaya çok meftunsunuz. Harika olduğunu düşünüyorsunuz. Sürekli kullanmak istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Burada şimdi birkaç tane alternatif var. Bir, parfümünüz çok güçlüyse, parfümünüz çok güçlüyse yapacağınız şey benim dostumun yaptığı gibi. iki saat öncesinden kesinlikle elbiselerinize uygulamanız ki onu giydiğin, giyince hangi elbiseyi o gün giyecekseniz pantolon, gömlek, ceket, yani komple ama yani burada, burada elinizi korkak alıştırmanızı asla önermiyorum, istemiyorum. Yani bunu yapmayın. Çünkü dry down denilen işte o kuruma olayı başkalarına asla rahatsızlık vermeyecek bir durum. Yani bu burada bol sıkacaksınız.
E, bu ne demektir? En az on on beş. Yani en az on on beş kez elbiseye uygulamanız gerekiyor. Bunu yaptınız, kurudu, giyiyorsunuz. Üst, üst notayı alamayacaksınız ama bakın ya kokunun o güçlü parfümünüzün üst notasını koklamak istiyorsunuz ya. Bir fıs yapın giyerken. Kokuyu tam olarak hissetmenize neden olacak. Üst notayı alacaksınız, ortaya alacaksınız. Dip zaten var. iki saat öncesinden uyguladığınız harika bir yöntem olabilir. Çok güçlüyse parfümünüz, dikkat edin. Çok güçlü değil de normal ise o zaman ne yaparsınız? Yani iki saat bir uygulama olabilir. Bir fıs yerine birkaç fıs yapılabilir belki. Yani buradaki yöntem parfümün ne kadar güçlü olup olmadığına bağlı. Öncesini çok güçlü dedik. Tek fısla idare ettik. Belki burada iki ya da üç fıs uygulayabilirsiniz. Ya da ya da bakın burada bir başka şey e, gündeminize girsin istiyorum. Parfümünüzü, parfümünüzü biraz daha inceltmek suretiyle, esans oranını düşürmek suretiyle gün içerisinde uygulamak şeklinde bir alternatif de oluşturabilirsiniz. Çok ilginç değil mi? Yani parfüm nasıl inceltilebilir? Bu tabii teknik konu. Şişesinden çıkartacaksınız, alkol ekleyeceksiniz falan. Belki uzun hikayedir ama ya bu işi bilen insanlar bunun o kadar da uzun bir hikaye olmadığını da bilecekler. Zaten böyle bir şeye eğer siz meyletmişseniz, karar vermişseniz bu işin nasıl yapıldığını da öyle ya da böyle biliyorsunuz demektir. İnceltin parfümünüzü. yüzde yirmi esans, Sarı Yıldız parfümü normal oranı. yüzde yirmi çok mu fazla geliyor ki? Evet, çok fazladır. Yani bunu, bunu bakın, böyle bir parfümü gün içerisinde asla ikinci kez uygulamayın. Burada, burada uygulama amacınızın çok sağlıklı belirlenmesi gerekiyor. Yani bir parfüm gün içerisinde uygulanmaz. Bunu çok süslü kadınlar yaparlar belki. Ya makyajlarını tazelerken elleri bir şekilde çantalarına gidiyor ya mecburen, orada hani rujunu çıkarttı, başka bir şeyini çıkardı. <laughs> Parfümünü fıs fıs yapar. Yapmayın. Bakın yapmayın. Çünkü bu sizin çok kaliteli elit kitleler tarafından e, onlar kadar, onlara denk bir kalite taşımadığınızın göstergesi olarak anlaşılacaktır. Bunu, bunu unutmayın. Bakın yazın bir kenara. Bu avam uygulamasıdır. Avam.
Normal parfümü gün içerisinde birkaç kez uygulayanlar ergenlerdir. Ergenler uygular. Çünkü kokuyu alamıyorum der. Siz ona anlatırsınız, tamam mı? kırk dereden kırk su <laughs> getirmek suretiyle. <laughs> Bak abicim, sen kokuyu alamıyorsun ama koku var bak. Koku etrafa yayılıyor. Kokunu alıyorlar. Kokuna hayran oluyorlar. Sen merak etme deyin istediğiniz kadar, yine kâr etmeyecektir. Ergen çünkü. Ergene kim laf anlatabilmiş ki? Hepimizin çocukları var. <laughs> Ergen. Hangimiz, hangimiz e, ne kadar laf anlatabildik? Anlamaz. Gene bildiğine gider. Çünkü ergen demek budur zaten. Bildiğini yapar. Hiç kimse umurunda olmaz. Siz ergence davranmayın. Olgun davranın. Yani özel durumlar olabilir bakın. Onlar e, çok daha farklıdır. İstisna teşkil ederler. Yani ciddi bir rahatsızlığınız vardır. Sürekli terlersiniz. Tamamen iç çamaşırına kadar e, değiştirmek durumundasınız. Gün içerisinde birkaç kez. Çok yoğundur iş ortamınız. Ofisinizde, makam odanızda, yani dipte bir şey vardır. E, gardırop olarak kullanacağınız, özel eşyalarınızın bulunduğu bir küçük bölme vardır. Oraya gidersiniz, üzerinizi başınızı değiştirirsiniz. Hatta duş alırsınız ki çok normaldir bakın. Ya bu, bunlar özel durumlar. Ama şart durumlar. E, çünkü siz terden sırılsıklam olmuş bir vaziyette eğer öğleyi yapmışsınız, akşama çok var. Yani o, o şekilde toplum içerisine giremezsiniz. Ter kokusunu hiçbir şey bastırmaz. Yani istediğiniz kadar parfüm sıkın, <laughs> giyinin demiyorum bakın. Burada sıkmaktır esas olan. Kâr etmez. Ter kokusuyla birleşir. <laughs> Farklı bir çirkin şeye dönüşür. O yüzden eğer durumunuz iyiyse, imkanlarınız, şartlarınız müsaitse o zaman bütün bu ortamı kendiniz için hazırlamak durumundasınız. Ha yok, normalsiniz ki normal insanlar anlatıyorum. Ee, gün içerisinde ikinci kez, üçüncü kez hele uygulamanız sizi küçük düşürür. Küçük düşersiniz. Ee, öyle bir ayıp işlememek için güçlü parfümler kullanacaksınız. Size gerçekten gün boyunca yetecek. Yani bu mesela gece yatıncaya kadar değildir. Akşam eve gidinceye kadardır. Çünkü gece parfümü farklı olur. Onu <clears throat> o kadar güçlü parfümü sıkamazsınız tekrardan ama gücünü azaltarak mesela yüzde yirmi, yüzde beşe indirin. Dörtlere indirin.
Bu şu demek, gün içerisinde birkaç kez ben bunu sıkabilirim ve üst notayı koklayabilirim demek. <laughs> Bitti gitti. Hiçbir sıkıntınız olmaz. Üst notaya aşina iseniz, çok seviyorsanız, meftunsanız, aşıksanız böyle bir yöntem geliştirebilirsiniz. Kokunuz çok zayıfsa zaten, hafifse, yani bizde biliyorsunuz bir dağılım ve kalıcılık, yayılım ve kalıcılık manyaklığı var ciddi biçimde. Ha bu haklı bir beklenti diye de düşünülebilir ki genel anlamda öyle düşünülüyor. Ben çok katılmıyorum ama. Yani kokunun bende hissettirdiğine özellikle yoğunlaşmaya çalışıyorum. Çünkü çok sevdiğim kokulardan bazıları oldukça zayıf. Oldukça zayıf ama çok harika kokular. Şimdi bunu e, ticari bakış açısıyla değerlendirdiğinizde farklı hükümler oluşturuyorsunuz. Kişisel zevklerinize göre değerlendirdiğinizde olay çok daha değişiyor. Bu sefer farklı cümleler kurmak durumunda kalıyorsunuz. Bunu ben kullanırım ama satamam, pazarlayamam. Çünkü insanlar siz ne derseniz deyin, ne kadar olaya ilkesel yaklaşırsınız yaklaşın, illa yayılım ve kalıcılık diyorlar. Biz de inat ve ısrarla bakın bu kadar bu kadar yayılan ve kalan koku doğal olamaz. Bu işte bir bit yeniği var. Aslında buna çok böyle yanaşmamanız gerekiyor. Daha farklı bir düşünce biçimi ve parfümü kullanma şekli, e, yöntemi geliştirmeniz gerekiyor diyoruz. Ama diyoruz sadece. Ne kadar etkili oluyor? Ya ben <laughs> ilginçtir. Başlığı o şekilde oluşturuyorum. Ya yayılımı ve kalıcılığı çok yüksek parfümler kaliteli parfüm müdür diyorum. O tarz parfümleri mümkün olduğunca değerden düşürmeye çalışıyorum. Yani insanlara değerlendirirken kıstaslarınız, ölçütleriniz bu, bu olmasın sadece diyorum. Özellikle adam alta geliyor diyor ki bana diyor yayılımı ve kalıcılığı yüksek parfüm ne önerirsiniz? <laughs> Yani tam bir cinnet hali. Çok fazla bu gibi insanlar tabii belli bir süreden sonra takmamayı da öğreniyorsunuz. Zayıfsa kokunuz, o kokuyu, o kokuyu gün içerisinde birkaç kez uygulama şansını da yakalamış oluyorsunuz. Çünkü e, üst notayı başka şekilde koklayamazsınız. Yani bunu yine aşırıya kaçırmamanızı öneririm. Çünkü üst notanın özellikle içinize çekilmemesi konusunda bakın çok güçlü vurgu yaparak uyarıyorum. Bunu yapmayın. Yani yakın mesafeden sıkıp da içinize çekmeyin. Geriden geriye koklamaya çalışın. Yani çok dengeli bir yaklaşımınız, davranış biçiminiz olması gerekiyor. Çünkü bu zararlı. Özellikle üst notalar. Külliyen. Yani kaçınmanız gereken şey e, çoğunlukla üst nota, Biraz ondan az da olsa orta nota, dip nota konusunda çok tedirgin olmanızı gerektirecek bir durum yok diye de düşünebilirsiniz. Çünkü o kadar hafifliyor ve o kadar böyle e, mükemmel bir şekil, şekil alıyor ki koku, yani o, o kadar e, ürkmeniz gerekmiyor. Çünkü çok geriden gelecek. Aldığınız nefesin yüzde olarak işte doksanlarını oluşturmayacak koku molekülü. Ama üst nota öyle mi ya? Yani yüzde doksandan fazlasını siz teneffüs edip ciğerlerinize gönderirseniz vay o ciğerlerin haline otuz yıl sonra. Çok kötü. Yapmayın bunu. Burada bir şeyi daha hatırlatmak istiyorum. Özellikle yani bu e, sağlıklı, en sağlıklı giyme yöntemini e, vurgulu bir şekilde anlatırken bazı şeyleri e, dikkate almanızın e, önemini de e, gündeminize almanızı özellikle istiyorum. Mesela nezaket, adab-ı muaşeret bağlamında bir kol boyu mesafesi vardır. Yani kokunuzun hani koridor etkisi diyoruz ya, asla. Yani koridor etkisi yapan bir kokuyu zarif insanlar kullanmamalı. Biraz önce dediğim olay, yani siz bir kokuyu sıkıp ortama girmişsiniz, vay halinize. Kaliteli insanlar nezdinde bir çizik yersiniz mutlaka. Mutlaka yersiniz ama. Yani bu görgüsüz derler. Görgüsüzlük yapmayın. Görgüsüz olmayın. Dengeli kullanmak zorundasınız. Şimdi e, vestiyerden alınıp da kullanılan bir malzeme olmadığına da vurgu yapıyorum ya. Ya sıkın ve çıkın. Bu, bu yapmayın bunu diyorum özellikle. Çünkü asansörde ciddi bir sıkıntı olacak, serviste sıkıntı olacak falan filan bir sürü. O üst notayı ve orta notayı koklatmak zorunda kaldığınız insanlara zulmetmiş de olabilirsiniz. Bakın nereden nereyi düşünüyoruz? Düşünmek zorundayız çünkü. Hayat sadece kendimizin yaşadığı bir alan, bir olgu değil. Başkaları da var ve onlara da saygı duymak zorundayız. Kol boyu çok güzel bir ifade. Bir kol boyu. Bundan ötesine gitmemeli koku diyor uzmanı, bu işin zarifçe hükmünü koyanı. Kaç kişi düşünüyor bunu? Çok zor. Yani illa e, İngiliz centilmenleri mi düşünecek bunu? Niye? Türk centilmenlerine ne oldu? Biz, bizim o taraklarda bezimiz yok mu? Benim var. Sizi bilmiyorum ama mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışıyorum ve <clears throat> telkin de etmeye çalışıyorum. Ama böyle dedim de <clears throat> bir, bir parantez açalım. Yürüyeceksiniz, iş yeriniz on beş yirmi dakika ileride ve siz o mesafeyi bir araca binerek değil de yürüyerek kat ediyorsunuz.
O zaman kapıdan çıkarken parfüm e, sıkmanızda gene giyme olmuyor. Sıkmanızda. <laughs> Bu olay çok farklı çünkü bakın giymek komple bir eylem. Bitmiş bir eylem. Sıkmaksa bitmemiş bir e, eylem, hareket. Yani siz o sıkmalarla bir giyme oluşturuyorsunuz ama yarım kalırsa, eksik kalırsa sadece sıkma olarak kalıyor. Tam olarak kokuyu giymiyorsunuz, giyemiyorsunuz. Yetmiyor o hareket, o hareketler bütünü bir parfümün giyilmesine. Neyse, detaylandırmayalım. Derinlere çok fazla inmeyelim. Ee, o mesafeyi yürüyorsanız eğer kapıdan çıkarken parfümü sıkmanıza hiçbir sıkıntı yok. Çünkü ben yol boyunca bazen yeni sıkılan parfümlerin kokusunu geriden e, almaktan hoşlanıyorum. Yani çok güzel bir şekilde geliyor. Bu açık alanda hiç kimseyi rahatsız etmez. Çünkü e, bizim özellikle uyardığımız konu kapalı alanlarda hastası vardır, hoşlanmayanı vardır, vardır da vardır. O, o insanlara bir şekilde rahatsızlık vermemeniz. Bu konuda uyarıyoruz. Ama açık alanda kime rahatsızlık verebilirsiniz ki? Rüzgar alıp götürüyor. Benim burnuma gelen de zaten sizin üzerinizdeki atıyorum yüz molekülden üç tanesi. Ama çok güzel geliyor. Benim hoşuma gidiyor. Sizin de işte bakın üst nota ve orta nota konusundaki tatmininiz sağlanıyor böylece. Bunu yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İş yerine gidinceye kadar koku dinlenmiş olur. Ofisteki, çalışma ortamınızdaki diğer arkadaşlarınızla sizin kullandığınız, sabahleyin sıktığınız, <laughs> giydiğiniz değil, sıktığınız parfümden aa, ne kadar güzelmiş filan diyerek e, iltifatla size geri dönüş yaparlar. Bunu yapmanızda hiçbir sakınca yok.